Hayatınızı gerçekten değiştirmek ve şu anda yaşamayı öğrenmek konusunda ciddiyseniz, affetmeniz gereken 4 kişi var. İlk olarak affetmeniz gereken kişiler ebeveynlerinizdir. Yaşayan ya da ölmüş olsunlar, sizi büyütürken yaptıkları her hatayı mutlaka affetmelisiniz. Kimse onlara nasıl iyi ebeveyn olunacağını öğretmedi. Onların da hayatın karmaşıklıklarıyla başa çıkmaya çalıştıklarını ve ellerindeki bilgilerle en iyisini yaptıklarını anlamalısınız. İkinci olarak evliliklerinizde veya ilişkilerinizde başarılı olamayan insanları affetmelisiniz. Geçmişi ve acıyı bırakın ve temiz bir kalple ilerleyin. O deneyimlerin size değerli dersler öğrettiğini ve kim olduğunuzu şekillendirmeye yardımcı olduğunu kabul edin. Üçüncü olarak hayatınızda size herhangi bir şekilde zarar veren herkesi affetmelisiniz. Temiz bir sayfa açın, affedin ve unutun. Kin tutmak yalnızca sizi aşağı çeker. Öfkeyi içinde tutmanın sadece size zarar verdiğini ve bırakmanın size huzur getirebileceğini kabul edin. Dördüncü ve son olarak affetmeniz gereken kişi kendinizsiniz. Kendi hatalarınızı ve eksikliklerinizi fark edin ve ilerlemeye kendinize izin verin. Kendini affetmenin kişisel büyüme için gerekli olduğunu ve bunun şimdiki zamanı ve geleceği daha hafif bir kalple kucaklamanıza olanak tanıdığını kabul edin.